Kader, yıllarca bize dışarıda bir gücün belirlediği, alnımıza yazılmış bir yazı gibi anlatıldı. Ne yaparsan yap sonuç değişmez dendi. Alnında varsa olur, yoksa olmaz dendi. Hal böyle olunca insan kendini çaresiz hissetti. Sanki hayatı boyunca sadece ona verilen bir rolü oynayan bir oyuncu gibi. Oysa kader hiçbir zaman dışarıda bir kalemin yazdığı bir metin olmadı. Kader senin kendi içindeki kayıt defterindir, öz varlığının çekirdeğinde duran yönelim kodlarıdır. Ve sen her seçiminde, her niyetinde, her sözünde o defteri yeniden yazarsın. İşte bu yüzden kader donmuş bir yazgı değil, her an yeniden aktif hale gelen bir oluş sürecidir. Peki bu defteri kim yazıyor? Yıllarca bu sorunun cevabını dışarıda aradık. Sanki kainatta bir yerlerde oturan bir güç hayatlarımızı tek tek yazıyormuş gibi düşündük. Oysa kalbin, beyninin en derin bölgesi, ruhunun o en sessiz katmanı, hepsi bir araya geldiğinde aslında tek bir şey söyler. Sen kendini ne zannediyorsan, kaderin de odur. Eğer bir insan kendini güçsüz zannederse, kaderi de güçsüzlük olur. Kendini kurban zannederse, kaderi de ona hep kurban olacağı yaşantılar getirir. Kendini değersiz sanırsa, hayatı da onu değersiz gösterecek olayları önüne çıkarır. Çünkü insan kendi hakikatini nasıl görüyorsa, hayat da sürekli onu yansıtır. Tıpkı bir aynanın karşısında durmak gibi. Aynada bir gülümseme görmek istiyorsan, önce senin gülümsemen gerekir. Aynada öfke görmek istiyorsan, önce senin öfkelenmen gerekir. Ayna hiçbir şey eklemez, hiçbir şey çıkarmaz. Sadece yansıtır. Hayat da tam olarak böyledir. Hayat bir aynadır. Peki insanın seçimleri ne kadar etkili? Bir insan ben değişmem derse, kaderi o an donar, sabitlenir. Ama aynı insan bir gün ben artık eski ben değilim dediğinde, işte o an kaderi çözülür. Yeni yollar açılır. Yeni karşılaşmalar doğar. Yeni kapılar aralanır. Çünkü kader, insanın bilinç yönüne göre sürekli güncellenen dinamik bir yapıdır. Bugün aldığın küçücük bir karar, yarın karşına bambaşka bir dünya çıkarabilir. Bugün affettiğin bir insan, yarın seni ruhsal bir yükten tamamen kurtarabilir. Bugün kendine söylediğin tek bir olumlu söz, kaderinin akışını tamamen değiştirebilir. İnsan sandığından çok daha derin bir kudrete sahiptir. Peki ya büyük acılar, travmalar, kırılmalar? Bunlar kader mi? Evet. Ama yanlış anlaşılan şekliyle değil. Kimse bu dünyaya acı çekmek için doğmadı. Ama her insanın hayatında içindeki gizli kapıları açan tetikleyiciler vardır. Bir kayıp, bir ihanet, bir yalnızlık, bir çıkmaz sokak. Bunların hiçbiri seni cezalandırmak için gelmez. Aksine, içindeki daha büyük bir gücü uyandırmak için gelirler. Karanlık, ışığın doğması için gereken boşluğu oluşturur. Dip, yükselişin başlangıç noktasıdır. Yıkım, yeniden inşa etmenin zeminidir.
Bu nedenle kaderindeki zorluklar seni yok etmek için değil, varlığındaki gizli potansiyeli açığa çıkarmak içindir. İşte bu yüzden en karanlık dönemlerinde bile aslında görünmeyen bir rehberlik hep vardır. Bazen bir insan olarak, bazen bir söz, bir rüya ya da bir tesadüf olarak karşına çıkar. Hiçbir şey rastgele değildir. Peki, seçim mi daha güçlü yoksa kader mi? Aslında ikisi aynı şeydir. Kader dediğin şey, senin derindeki yönelimlerinin ve bilinç hareketlerinin dışa yansımasıdır. Bir insan, benim kaderim karanlık diye düşünürse, kaderi gerçekten de karanlık olur. Ama o insan bir gün karar verir ve şöyle derse, ben artık kendimi göreceğim, kendi gerçeğimi fark edeceğim, kendime ne oyunlar oynadığımı anlayacağım. İşte tam o an kader tamamen değişir. Çünkü kader, insan onu fark ettiğinde çözülür. Kaderimin sahibi kim? Bu soru belki de insanı en çok yanıltan sorudur. Çünkü çoğu insan kaderinin sahibini sürekli dışarıda arar. Oysa kaderi yazan, kaderi yaşayan ve kaderi dönüştüren hepsi aynı merkezdir. Yani sensin. Bir insan kendi özüne ne kadar yaklaşırsa kaderinin ipleri de o kadar eline geçer. İşte bu yüzden tarih boyunca tüm bilge insanlar hep aynı şeyi söylemiştir. Kendini bilen yolunu bilir. Çünkü kendini bilen kişi artık dışarıdaki seslere göre yaşamaz. Korkularına göre hareket etmez. Toplumun beklentilerine göre şekil almaz. O kendi hakikatiyle temas eder ve kader onun önünde bir yol gibi açılır. Peki kaderinin değiştiğini nasıl anlarsın? Bunun genelde üç belirgin işareti vardır. Birincisi, eskiden seni çok üzen, tetikleyen şeyler artık aynı etkiyi yapmaz. Bu, içsel dönüşümün en net işaretidir. İkincisi, hayatına yeni insanlar girmeye başlar. Çünkü senin bilinç frekansın yani yaydığın enerji değişmiştir. Üçüncüsü, içinde büyük bir ferahlık hissi oluşur. Sanki omuzlarından görünmez bir yük kalkmış gibidir. Bu üç işaret varsa bil ki kaderinin yönü değişmiştir. O zaman kader bir yazı değilse nedir? Kader bir yazgı değil, bir yansımadır. Sen neysen, hayat sana onu yansıtır. Sen içinde neyi taşıyorsan, kaderin onu gösterir. Sen kendini ne sanıyorsan, hayat onu doğrulamak için çalışır. Kader, insanın iç aynasıdır ve sen o aynaya bakıp kendini görmeye başladığında, kader de aynı anda değişmeye başlar. Peki kaderden nasıl özgürleşilir? Kaderden kaçılmaz. Kaderle savaşılmaz. Kaderden özgürleşmek, kaderi anlamaktan geçer.
Bunun için üç basit adım yeterlidir. Birincisi kendini gözlemlemek. Tepkilerini, düşüncelerini, korkularını tarafsızca izlemek. Seni yöneten o görünmez düğmelerin farkına varmak. İkincisi içindeki sesi duymak. Sessizliği dinlemek. Çünkü içeride sana hep fısıldayan bir rehber olduğunu fark edeceksin. Üçüncüsü ve en önemlisi kendi sorumluluğunu almak. Bunu ben seçtim, bunu ben oluşturdum. Ve bu benim dönüşüm fırsatım diyebilen insan kaderini dönüştüren insandır. Unutma, benim kaderim böyle diyen insan çaresizdir. Ama benim kaderim benden doğuyor diyen insan özgürdür. Çünkü kader dışarıdan bir elin yazdığı bir metin değildir. Kader, insanın kendi hakikatini ne kadar fark ettiğinin aynasıdır. Ve insan kendini fark ettiği an en büyük kader değişimi gerçekleşir. Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Kendinizi ve kendi hakikatinizi keşfetmeniz dileğiyle. Yeni videolarda buluşmak üzere kanalıma abone olmayı unutmayın.